Apo Melike seni çok seviyormuş.
Orospu çocuğu Apo. Melike <laughs> seni çok seviyor.
Apo, Melike ananı götünden sikiyor.
Ne diyeceğim ben? Melike, Apo seni sevmiyor. Sen de Apo'yu sevme. Çünkü o kadar yani gördüğüm en kötü çiftsiniz. Yeter artık. Bismillah falan çekiyorum.
Apo Melike seni çok seviyor.
Apo Melike seni çok seviyor.
Apo tek kanki Melike seni çok seviyor. Umarım ayrılırsınız kısa bir süre içinde. Hiç mutlu olmazsınız. Sizi hiç sevmiyorum. Yani Allah belanızı versin. Mutlu olmayın. Siktirin gidin.
Apo kardeşim, Melike seni çok seviyor.
Apo Melike seni hiç sevmiyor bu arada.
Apo Melike bana aşık. Lan şaka şaka, Apo Melike seni çok seviyormuş.
Apo kardeşim, Melike kardeşim seni çok seviyor.
Apo öncelikle Melike'nin götünden sikeyim. Melike seni çok seviyor kardeşim, adamsın.
Urfik, Melike seni çok seviyor. Hiç ayrılmayın inşallah. Siz en sevdiğim çiftsiniz. Çok seviyorum sizi. Ayrılmayın.